Zaman zaman canlı yayınlar yapıyoruz ve burada çok güzel sorular geliyor. Ve bu sorulardan da işte aslında bu videolar oluşuyor. Ben çünkü her soruya mutlaka önem veriyorum. Bazen anne adayları burada görüşürken, görüşme esnasında diyorlar ki size bir soru soracağım ama aslında çok saçma olduğunu biliyorum diyorlar. Hiç saçma falan değil. Hiçbir soru saçma değildir. En basitinden şu karından çıt çıt gelme hikayesi var. O mesela çıt çıt gelme hikayesi eğer biz doktorlar olarak ciddiye almazsak anne adaylarında ciddi bir kaygı oluşturuyor. Nedir çıt çıt hikayesi? Gebelik büyüdükçe rahim içinden çıt çıt sesler çıkıyor. İşte bunu bazı doktorlar karnın çatlamasına bağlıyor. Bazı doktorlar üzerinde bile durmuyor. Ben de eskiden üzerinde durmazdım ama illaki birileri gelip diyor karnından çıt çıt ses çıkıyor veya canlı yayınlarda soruyorlar falan. Sonra araştırınca bunun bebeğin eklemlerinden geldiğini, yani şu çıt çıt sesinin eklemlerinden geldiğini en azından yani ispatlamadık ama bulduk. Çünkü anne adaylarına bunu video olarak açıkladığımız zaman anne adaylarının yaptığı yorumlarda da görülüyor zaten. Evet diyor, aynı sesi ben bebek doğduktan sonra da duydum diyor. İçeriden gelen sesi. Evet bu eklem sesiydi diyor. Neyse, bunu sadece sorulan soruların önemli olduğunu vurgulamak için anlattım. Esas konu şu. Plasenta eğer ön duvarda yerleşirse, rahimin ön duvarında yerleşirse bebek hareketleri gecikir mi? Şimdi ilk başlarda bakıldığı zaman ya bu yani bebeğin sağlığıyla alakalı bir şey değil, bebek hareketleri sonuçta falan filan diyorsunuz. Benim de verdiğim ilk yanıt şu oldu. Zannetmiyorum canlı yayında. Çünkü bir anlamda henüz yeterince araştırmamıştım ama hemen de aslında hayır da demiş olabilirim. Şu anda tam olarak hatırlamıyorum ama sonra yaptığım araştırmalarda bu konuda bilimsel bir yayın yok ama yaptığım araştırmalarda ve mantığımı kullandığımda evet mantıklı. İlk gebeliklerde 21. haftada başlıyor diyoruz bebek hareketleri. Fakat plasenta ön duvarda yerleşirse bebek hareketleri algılaması da tamamen bebeğin cilde yaptığı bir dokunma uyarısı olduğuna göre o dokunma uyarısı daha uzun bir yoldan geçmiş olacak. Yani 21. haftada bebek hareketlerine başlaması gereken haftada plasenta yaklaşık olarak 2 santimetre. O 2 santimetre bir yastık etkisi yarattığı zaman rahim içinde bebek hareket edecek, tekmeleyecek. Fakat o 2 santimetrelik ekstra uzun yol nedeniyle ciltte algılanması anne adayı tarafından güç olacak. Belki daha zayıf hareketler olacak. Özeti şu, yani çok fazla kafanız karışmasın. Tabii ki 21. haftada, 22. haftada bebek hareketlerinin başlamamasını anterior plasentaya bağlamak doğru değil. Bu anlamda söylemiyorum ama muhtemelen anterior plasenta, bebeğin ön duvarda plasentasının yerleşmiş olması bebek hareketlerinin geç algılanmasına neden olabilir. Bahsettiğim o 2 santimetrelik plasenta kalınlığının yarattığı yastık etkisinin anne adayının cildinde o dokunma duyusunun daha zayıf algılanmasını ve hatta bebek biraz daha güçlenene kadar algılanmaması nedeniyle. Yani özeti, anterior plasenta gerçekten de bebek hareketlerinin özellikle ilk gebelikte daha geç algılanmasına neden olabilir.